Piş, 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 piş.
Leziz çörekler, kremalı börek. Ay, ay, ne oldu tatlım, ne oldu? Ne oldu bir tane?
Mama.
Ne oldu? Mama mı?
Mama.
Tamam, gel bakayım kucağıma.
Hı. Aa. Kucak.
Kucağıma gel bakayım.
Eh.
Hı, senin mamana yedirelim. Şöyle şuraya otur bakayım.
Oy. Oy. Oturamıyorum.
Şöyle. Uzak.
Eh. Buraya oturamıyorum. Buraya oturayım mı?
Ama masaya yetişmiyor boyun.
Buraya boyum yetişmiyor ama buralara yetişiyor. Buraya yetişiyor.
O zaman ben senin... Ha tamam, oraya yetişiyor. Oraya oturabilirsin.
İnşallah düşmem.
Şuradan. Kakaolu süt ister misin canım?
Evet, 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 evet.
İç bakalım. Kek ister misin peki?
Anne ben...
Kek var.
Evet, evet, evet.
Ye bakayım. Aferin, aferin kızım hocam. Hadi biraz parti yapalım şurada.
Evet. Ben bu dans etmek istiyorum. Ay anne ben ayakta zor duyuyorum ama.
<laughs>
Ben böyle...
Başka bir dans.
Anne ben bu dansı edeceğim.
Tamam.
Anne ben dans etmek istemiyorum.
Güzel bir...
Oyun oynayacağım.
Tamam kızım.
Nerede benim oyuncağım? Evet burada. A ağaçtan 60 B anne tuvaletim geldi.
Ben de o sırada tuvaletimi yapayım. Şöyle sabun. Tamam canım, sen tuvaletini yap, ben elimi yıkıyorum.
Uy. Anne bakma.
Tamam, bakmıyorum. Arkam dönük. Şöyle elimi yıkayayım sabunla.
Anne bitti ama her yerim tuvaletim oldu.
<laughs> Bir şey olmaz canım. Banyo edelim. Şuraya otur. Şuraya.
Anne neden patenleri giydin? Oturamıyorum. Anne ben bu bir kere ben artık burada yıkanmak istiyorum.
Ama
Açamıyorum.
yetişmiyor ki canım.
Açamıyorum anne aç.
Öyle.
Ah. Hmm.
Ama sıcak su buhar geliyor canım.
Ah, yandım. Soğut.
O yüzden bu soğutmuyor ki, bu bozuk.
Açayım. Ay sıcak da güzelmiş. Oo, çok güzel.
Ama çok sıcak.
Yo, ben beğendim. Anne kapat. Ah, tamam.
Bak elime.
Anne ben üstümü giyiyorum.
Ay, tamam canım. Ay, elim yandı.
Uy. Annemin şuradan makyaj malzemelerinden şöyle bir yüz yapayım.
Aa, elim kızardı. Hatta her yerim kızardı.
Annemin makyaj malzemelerinden öyle yaptım. Ay şöyle bir şey yapmayı denedim.
Hey.
Ay saçımı da açık bırakayım şöyle. Ay yok, saçım böyle açık oldu. Olsun.
Açık. Tamam canım. Ben bir şey değil mi canım?
Annemin şöyle, annemin şöyle bir tane, annemin şöyle bir tane üstü vardı.
Ben her zaman bir şey değil mi canım? Ben
Çok beğenmiştim. Bir de bunu giyeyim. Annemin şöyle bir tane pantolonu vardı. Onu da çok beğenmiştim. Onu da giyeyim. Şuradan şöyle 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 bakayım bakayım. Ah, burada annemin ayakkabıları da vardı.
aa, çok yandın, kızardı yüzün.
Ayakkabılarını çok beğenmiştim. Ay patenlerimi giyeyim. Anne bak senin makyaj malzemelerinden ne yaptım. Bir de senin üstünü giydim. Pantolonunu giydim. Hatta bak patenini giydim.
Suratıma bak kızım.
Anne bak senin makyaj malzemelerinden yüzümü boyadım. Senin pantolonunu giydim. Senin üstünü de giydim.
E canım, bak benim suratıma, sıcaktan ne oldu?
Ay anne. Anne bir şey olur mu? Senin üstlerini giydim.
Bir şey olmaz canım. Ama patenlerde de dikkat et, tamam mı?
Ay anne burası çok çok soğuk. Klima var ya, çok üşüdüm. Çıkartacağım, kendi üstlerimi giyeceğim.
Ha, ha, çok şükür benim de suratım iyileşti.
Ah. Şöyle bir üstüm vardı benim. Ay bu ay babamın pantolonunu giydim yanlış. Her neyse. Ay tamam bu da şey. Ay. Aa. Hı. Anne senin makyajını çıkaramadım, çıkarsana.
Efendim canım?
Senin makyajını çıkaramadım, çıkarsana.
Canım, şey cevap vermeden önce sana bir şey diyeceğim. Evde bizim robot süpürgemiz biraz çalıştığı için biraz ses çıkabilir.
Tamam anne.
Ay robot süpürge de çok mobilyalı yerlere gidiyor.
Uy. Anne patenimi giyebilir miyim?
Mobilyaların arasından geçemez.
Patenimi giyebilir miyim? Anne, anne, anne sıkıştım. Anne, anne.
Tamam canım, panikleme. Aa, resmen çığlık atıyorsun.
<laughs> Anne patenimi giyebilir miyim?
Evet. Tamam canım ama yavaş sür, tamam mı?
Tamam anne. Peki dışarıya çıkabilir miyim?
Tabii ki de.
Yuppi. Uy, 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 uy. Uy.
Bir şey değil mi tatlım? Ben küçükken Yuppie yerine Yumi derdim.
Yumi. <laughs> Ben dışarıya çıkıyorum. Ay.
Sen tam benim küçüklüğümsün.
Dur. Hi. Hi. Anne yarış yapalım mı?
Tamam.
Ay anne nereye gittin? Ay. Heh, tamam gel burada yapalım. Bir.
Aa, ben de o kıyafeti giyeyim mi canım?
Evet sen ikimize de aynı kıyafeti almıştın.
Tamam, ben de giydim.
Anne hadi hadi yarış. 1, 2, 3. Yasla. Yasladık yasladık. Ay anne ay ay. Hayır hayır geçeceğim geçeceğim. Şuradan kısaltma yapayım. Geçeceğim onu geçeceğim geçeceğim. Ay geçeceğim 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 geçeceğim. Ay çok hızlıyım. Anne duramıyorum.
Uy.
Anne duramıyorum. Anne anne.
Aa, canım tam da kalktı. Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol.
Acıyor.
Gel bak, burada köpek bloğumuz var. Bak.
Anne ben tekrar. Anne ben ne zaman boyayacağım?
Akşam olsun. Akşamları uyuyoruz.
Ama benim uykum geldi.
Ha, öyle mi? Tamam, o zaman uyuyalım.
Tamam. Ah. Anne çarpacağım anne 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 anne. Kucak kucak al.
Ne oldu kızım?
Kucak al düşeceğim düşeceğim kucak. Ah.
Anne.
Oy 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 oy. Oy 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 oy. Hop.
Ay kızım neredesin?
Eve girdim anne.
Ha, eve mi girdin? Tamam, ben de gireyim.
Annemi kandıracağım. Hemen şöyle ablamın odasına gireyim. Onun gardıroplarını açayım.
Seni buldum.
Hı. Anne, ablamın kıyafetlerini giyeceğim ben.
Anam abla ama ablanın kıyafetleri biraz büyük ki.
Şöyle makyaj malzemesini alacağım.
Ben de şuradan.
Makyaj malzemesinden çok güzel bir şey yaptım.
Ay. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda da ben bebek olacağım.
Ay saçım böyle kalsın. Saçımı falan bir şey yapacağım. Anne anne bak. Ablamın kıyafetini giydim. Çok güzel. Pantolon. Ay bu pantolon bana büyük geldi. Bu etek de büyük geldi. Bu da büyük. Bu da büyük. Bu da büyük. Hepsi büyük. Aa, bu etek birazcık küçükmüş. Hemen onun ayakkabısını da giyeyim. Tam oldu. Aa, bu ayakkabıydı evet. Anne bak ablamın kıyafetini giydim ve makyaj malzemelerinden böyle bir yüz yaptım.
Anam dur bakayım sana karakter bakayım. Anam. Açık göbek. Sonra altı sonra da terlik. Vay canına. Çok güzel oldun canım.
Anne.
Artık videoyu bitirelim mi canım?
Anne sesli konuşuyor musun?
Efendim?
Sesli konuşuyor musun?
Evet.
Sesli konuş sesli.
Zaten sesli konuşuyorum.
Sessiz duyuyorum ben. Her neyse anne gel dışarı.
Ama artık videoyu bitirmemiz gerekmiyor mu?
Anne dışarı gelsene bir.
Tamam. Gelirim.
Wednesday dansı yapayım. Anne gel Wednesday dansı falan yapalım. Heh. Evet arkadaşlar, bugün videomuzdan bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videonun devamı gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Like like like.
Abone abone abone.
Hı.